Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Ee, bu hafta yoğun bir hafta beni bekliyor. Onun için e, saatte de anlaşılacağı üzere bu videoyu bu saatte hazırlıyorum ki bu hafta gerçekten yetiştirmek istiyorum. Çünkü çok isten, istenen bir video bu konu. Ee, hangi mesleğe yatkınım, elimde hangi meslek okunuyor abla diye çok fazla istek var. Hem yorumda hem D M kutumda. Ben de bu haftaya bunu yetiştirmek istedim. Evet arkadaşlar, Instagram üzerinden gelen fotoğraflardan yine derledim. Ee, doktor arkadaşımızın elinden aldım. Öğretmen arkadaşımızın elinden örnek olarak aldım. Kuaför arkadaşımızın elinden örnek olarak al-, örnek olarak aldım. Birçok meslek e, sağ olsun analiz için bana geliyor. Ben de onların ellerinden seçtim. Hem örnek üzerinden görelim. E, ben de anlatacağım. Hani olmayıp da aslında farklı bir mesleklerde e, mesela mimar bir arkadaş gelmedi daha bana. E, onun eliyle ilgili kendim e, fotoğraf üzerinden anlatacağım. Evet arkadaşlar, konuma geçmeden önce kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Çünkü gerçekten sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Dilim biraz dolanıyor bu saat olunca, kusuruma bakmayın. Evet, hemen konuma geçeyim. Bu arada gözlüğüm niye yukarıda abla derseniz, gözüme taktığımda telefonun ışığı camımı parlatıyor. Ondan dolayı ben de buraya taktım. Çünkü ortada gezmesi de pek güzel değil. Malum kırıyorum. Öyle. Geçelim arkadaşlar. Şimdi ilk fotoğraftaki arkadaşın eli kısa. Şimdi sizin elinizde kısaysa, bu şekilde kısa bir eliniz varsa bu demek oluyor ki incelik gerektiren işlere yatkınlığınız var. Mesela e, defter tutma, bir muhasebeci olabilirsiniz. E, incelik gerektiren işler, e, sadece kendi işini düzenli bir şekilde yapan bir meslek. Nasıl anlatayım başka? E, mesela gördüğünüz gibi e, kalemim nerede? Kalemim burada. İşaret parmağı arkadaşın yüzük parmağından uzun. Yani bu demek oluyor ki iletişim odaklı bir meslek, mesleğe de yatkınlığı var. Ee, hem insan odaklı olacak, hem insanlarla muhatap olacak, hem de kendi işiyle ilgilenecek bir iş olacak ve incelik gerektiren bir iş olacak arkadaşlar. Dediğim gibi ilk aklıma gelen muhasebe, e, mali müşavir, e, parayla ilgili. Çünkü e, Merkür tepesi mesela belirgin. Çok güzel bir kafaya yat, kafası paraya yatar. Yani hesap kitap defterini iyi bilir. Ee, işiniz, eliniz bu şekilde kısaysa dediğim gibi incelik gerektiren hangi meslekler var? Ee, inanın şimdi aklıma gelmedi ama Mesela bu arkadaştan bir öğretmen olmaz. Çünkü niye? Jüpiter tepesi belirgin değil. Onları örnekten anlatacağım. Ee, hem kendi işiyle, yani hem iş odaklı hem insan odaklı bir mesleğe yatkınlığını gösteriyor arkadaşlar bu el yapısı. Bir sonraki fotoğrafıma bakalım. Evet, e, bir el sanatları ile ilgili e, mesleği yansıtıyor. E, hem eli kare bitmiş arkadaşlar, parmakları özür dilerim, kare şeklinde hem de boğumlu. E, ve tırnakların olduğu bölümde kare şeklinde. Mesela e, sanatsal bir meslek olabilir, kuaförlük olabilir, e, eli böyle kalın, e, kendi işini kendi yapan e, ellerden. Yani bir el kalınsa o el iş odaklı eldir. E, daha çok iş yapmaya yatkın eldir. Zor işlerin adamıdır. E, parmaklarınız kalınsa zor işten korkmayın. Onun altından Allah'ın izniyle kalkarsınız. Bu elde direkt bir kuaförün eli örneği arkadaşlar. Ee, mesela başka e, hem düşünsenize çok güzel boğumları var hem de e, işaret parmağı uzun. Yani insanlarla çok kolay muhatap olabilir, çok kolay iletişime girebilir, çok kolay karşıdaki insanla e, elektrik alım verebilir. Hem de boğumlu olduğu için mesela bir önceki arkadaş daha çok defter kitapken bu arkadaş daha çok iş odaklı. Yani böyle el sanatlarıyla ilgili bir meslek. Heykeltıraş da çok güzel olur arkadaştan. Ee, kuaför olur dediğim gibi, yani böyle e, hem iş odaklı, yani böyle altından kalkabileceği, emek verebileceği, yani bir önceki de tabii kitap defter de emek veriyor ama daha böyle defter kitap farklı, e, heykeltıraş, kuaför meslekleri apayrı. Sizin de eliniz bu şekilde hem kare ise hem de işaret parmağınız yüzük parmağınızdan uzunsa, böyle de boğumluysa, abla ben e, kendi mesleğimde mesela okumak yerine böyle bir dal meslek diyorsanız bence kesinlikle kuaför olun arkadaşlar. Çok güzel de kuaför olur. Evet, bir önceki elin e, içi şöyle söyledim onu da. Bak buradaki boğumlar uzun. Çok güzel. E, el emeği ağırlıklı meslek. Evet, bir tane doktor arkadaşımızın eliydi. Şimdi doktor, tıp, e, hemşirelik isteyen arkadaşlarım, eliniz kısaysa, bu şekilde kalınsa e, çok güzel e, sizden bir sağlıkçı olur. İçini hemen gösterelim arkadaşın. Hemen içini gösteriyorum arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Tepeleri çok belirgin.
Ve e, sıhhat çizgisi de çok güzel serçe parmağına kadar uzanıyor. Hemen onu da göstereyim, bakın çok güzel ve tepeler belirgin. E, eli in, kısa, e, iş odaklı ve tüm tepeler belirgin. Şimdi ilk fotoğraftaki de el de kısaydı, bu şekildeydi ama tepeleri belirgin değildi. Yani sadece Merkür tepesi belirgindi ama diğerleri sönüktü. Şimdi tepeler belirgin, el kısa, kalın, e, çok güzel. Ha, sıhhat çizgisi uzun, tam bir tıp. Sağlıkçı, doktor, hemşire, e, ebe, elleri bu şekilde kısa, e, hafif kilolu ve tüm tepeleriniz belirginse, söylediğim gibi buradaki tepeleriniz belirginse arkadaşlar, hemşirelik, tıp ve ebeliğe lütfen yön verin. Kısa elliler. Evet arkadaşlar, e, boğumların şey tepeler çok aman aman değil. Şimdi şurada çok güzel bir şey var. Yüzük parmağının birinci boğumu kare. Sanatla beslenen, sanatla geçinen, sanatçı insanın elidir. Yüzük parmağının birinci boğumu kare olan arkadaşlar. Sesiniz mi güzel? Direkt odaklanın. Ses güzel, yüzük parmağınızın birinci boğumu kare. Direkt sanata odaklanın. Resminiz güzel, çiziminiz, çiziminiz güzel. Ee, sonra sanat dallarıyla ilgili söylüyorum. Ee, ayrıyeten bir yeteneğiniz var. Bir de yüzük parmağınızın birinci boğumu kare ise ne yapın edin, sanata yönlenin arkadaşlar. Hem başarının, hem başarının işareti hem de sanat dalından geçinebileceğiniz, yani çok güzel bir şekilde geçinebileceğinizin işareti. Evet arkadaşlar, hukukçunun eli. Şimdi e, güzel bir hukukçunun, sağlam bir hukukçunun en belirgin özelliği serçe parmağının uzun olması. Nereden anladın Yüksel serçe parmağının uzunu? Yüzük parmağının birinci çizimine yaklaşmış. Serçe parmağı bu şekilde uzun olan arkadaşlar ne istediğini bilen uyanık tiplerdir. Yani böyle e, hemen kapabilen ve e, baş parmağın ikinci boğumu da kuvvetli. Mantık ve muhakeme gücü çok güçlü arkadaşın. E, tepeleri belirgin, özellikle de Jüpiter tepesi belirgin, tam bir hukukçu eli. Serçe parmağınız uzunsa gösterdiğim gibi ve baş parmağınızın ikinci boğumu da böyle güçlüyse arkadaşlar hukuka yönelin. Ne yapın edin, hukuka yönelin. Eğer e, istediğinizde varsa bu alanda e, bu alanda kabiliyetiniz var hukuk alanında. Evet arkadaşlar, bu elin özelliği hemen yakınlaştırıyorum size. Dar bir el, ince bir el. Şimdi sizin de böyle eliniz ince ve darsa e, diyor ki bu el bana, ben diyor çok ağır bir işte çalışmayı sevmiyorum. E, emek odaklı değil, benim işim daha çok e, nasıl anlatayım size, o, yani konuşma anlamında olacak. Bak işaret parmağı da uzun, çok güzel. Ha sizin yüzük parmağınız da uzun olabilir. O da risk almaya açık bir yapınızın olduğunu gösteriyor. O da olur. Ama sizin ince böyle dar bir eliniz varsa emek gerektiren, çalışma gerektiren işlerden uzak durun. Hem mutlu olamazsınız hem de yapamazsınız. Çünkü ince elli insanlar nazik insanlardır. Böyle ağır işlerde çalışmayı pek sevmezler. Böyle e, emek isteyen, yorulduğu işlerden sevmezler. Çünkü çalışmayı sevmezler. Şöyle çalışmayı severler. Emek odaklıyı da mesela masa başı işi çok güzel yapar. Sonra e, dizayn işini çok güzel yapar. Ama kendi hayal edecek, kuracak. Karşıdaki insan da o dizayn ettiği e, hayali yerine getirecek. Kim onlar da? Daha çok kalın elli arkadaşlar da o dizayn edilen, hayal edilen e, hayali yerine getirecek. Eğer eliniz dediğim gibi ince uzunsa arkadaşlar emek odaklı işlerden uzak durun. Sizin işiniz daha çok masa başı işi. Yani e, böyle hayal kuracak işler. Mesela bir mühendis, bir inşaat mühendisi, bir mimarlık kesinlikle yapılacak bir meslek değil. İnce uzun ellilerde kalın olacak, kare olacak. Bu arkadaş daha çok masa başı işiyle odaklanacak, masa başı işi yapacak, dosya üzerinde e, olacak. Yani beyni yorulacak ama vücudu yorulmayacak. Onu demek istedim. Evet, öğretmen eli en belirgin mesleklerden öğretmen elinin en belirgin özelliği arkadaşlar, e, beni böyle biraz kenara alayım. Serçe parmağının birinci boğumu uzun. Serçe parmağının birinci boğumu uzun olan eller diyor ki benim hitabet yeteneğim çok yüksek. Ben topluma seslenebilirim. Ben topluma konuşma yapabilirim. Öğretmenliğin de zaten birinci kuralı o biliyorsunuz. Ben e, yani çekingen tavrı değilim. Bir de çok güzel e, işaret parmağımda, yüzük parmağımdan uzun, iletişim odaklıyım. Çok güzel insanlara iletişim kurabilirim. Am- aman Allah'ım, bir de Jüpiter tepem belirginse yüzde bir milyon öğretmen eli ve çok güzel yaparsınız öğretmenliği. Ee, en belirgin özellikleri bunlar arkadaşlar. Serçe parmağını birinci boğumu uzun, e, işaret parmağı uzun ve e, Jüpiter tepesi belirgin elin e, çok güzel bir öğretmen elidir. Evet, mimar eli, mühendis eli şöyle arkadaşlar, parmakları görüldüğü gibi bariz kare. Çok güzel bir mühendis olur arkadaşlar. Çok güzel bir mimar olur. Çünkü hem beyin gücü çok yüksek, hem de el, el becerisi çok yüksek, hem de e, beden olarak yorulabilen bir el. E, eğer parmaklarınız böyle boğumluysa mühendisliğe, mimarlığa yönelin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir sonraki elimize geçelim. Ee, ikinci e, hemşire, doktor, sağlıkçı eli. Bundan bir farkı bir önceki kısa eliydi. Acaba sizinki bir tık daha uzunsa tereddütte kalmayın diye dedim. Bu şekilde de elde sağlıkçı elidir arkadaşlar. En güzel özelliği dediğim gibi saat çizgisinin çok belirgin olması. Hemen yakınlaştırarak size göstereyim fotoğrafı. Bakın arkadaşlar, sıhhat çizgisi çok güzel, bariz belli. Sizin hayat çizginizde ya da Venüs tepenizin buradan böyle belirgin bir çizgi gidiyorsa eliniz sağlıkçı. Ne yapın edin, sağlığa yönelin. Evet arkadaşlar, bir sonraki fotoğraf tam bir yönetici fotoğraf, e, yönetici el. E, baş parmağının birinci boğumuna bakar mısınız? Yani bariz e, uzunluğu belli arkadaşlar. E, sizin de baş parmağınız bu şekilde çok uzunsa yönetici olacaksınız. Yani C E O. Duracaksınız bir şirketin başında, insanları hemen sınıflandıran, şey, e, mesela işlere böyle bölen, onları yönlendiren, onlara akıl veren, yani böyle sürekli bir yönetim aşkıyla yanan tutuşan parmak. Baş parmağınızın birinci boğumu anormal şekilde böyle uzunsa siz tam bir yönetici karakterdesiniz. E, yönetici odaklı mesleklere yönelin. E, şirkette çok güzel bir yönetici olursunuz. E, bir, bir, mesela bir bijüter açıp onun sadece yöneticilik işiyle çok güzel ilgilenirsiniz. Evet, mesleklerle ilgili benim değineceklerim bunlar. Değinmediklerim varsa yorum yazarak abla bu budur ya da bu nasıldır diye soru sorur, sorarsanız seve seve cevaplarım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.